Herkese en iyi akşamlar olsun. Evet, e, bu sefer kaydı alırken genelde böyle bir isim falan vermemiz gerekiyor. Ondan sonra ben isim olarak hep genelde A, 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 B, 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 C, C, C falan yazardım. Şimdi neden bilmiyorum, garip bir şekilde içimden geldi. Selam LUNC yazdım. Neye selam veriyoruz, niye veriyorsun? <laughs> Yani zaten aylardır e, beraberiz. Sanki hani ne bileyim içimden geldi derler ya, aptala malum olur hesabı, aptal mı aptal mı o da ayrı bir konu. Ondan sonra o hesaptan şeye döndü. Evet, sevgili LUNC'um, benim mübarek LUNC'um. Arkadaşlar, LUNC hani sanki kafayı kaldırmaya niyetlenmiş. Görüntü onu gösteriyor. Ee, şöyle ucundan ucundan bakacak olursak <clears throat> hepimizin gördüğü gibi böyle sert bir çıkış şeklinde gözüküyor. Günlük bazda dedim ki e, büyük ihtimalle şunu yapabilir. Burada bir gap oluştu. H T X borsasında da oluşmuş bir gap. E, bu gap'i geri almak isteyebilir. Bakın burada tam şu bölgede, neredesin İsmail? Gel bakalım buraya. Tam şu bölgede bir gap var. Ama ama bir gap daha var. Bakın burada da bir gap daha var. O zaman şunu tekrarlıyor muyuz? Eğer bunu tekrarlıyor isek e, şu gap'ten sonra bugün e, H T X borsasında yeni gün başlattı bu arada. Onu da söyleyeyim size. <clears throat> E, yeni gün başlattı. E, bunu eğer bu şekilde tekrarlıyorsa o zaman bu biraz çıkıp tekrar gene aşağılara inecektir veya aşağılara inip ondan sonra çıkacaktır. Yani aşağılara inmesi derken ne kadar iniyor? E, şu uzun çubuğun, uzun çubuğun e, kabaca e, dörtte biri mesafesi gibi, kalın dolu kısmının dörtte biri, yani işte yedi bin altı yüz elliler falan görünüyor. Yani yedi bin altı yüz ellilere inerse diyeceğiz ki aa eyvah ne oldu, gidiyor mu bu, ne oldu falan. Yok, gitmiyor, bir yere gittiği yok. Bir kere buradan kurtulmasından bahsediyoruz biz. Eğer burada kurtulmasından bahsediyorsak E, yukarıya doğru muhakkak bir iyi şey yapması lazım. E, kalkışını göstermesi lazım. E, şimdi daha başka bir şey söyleyeyim. <clears throat> Bu kalkışın da ciddi ciddi bir kalkış olması lazım ki en azından şu regresyon kanallarında e, bahsi geçen e, şeyler, e, ne onun ismi? E, orta bölge e, burada pozisyon değiştirmiş. E, nasıl bir pozisyon değiştirmiş? E, iyice bir küçültürsek şöyle, e, orta bölge yine ortada kalmak üzere ama alt destek hattı artık yukarıda dirence dönüşüyor. E, bunun iki bakış açısı var. Birisi bu. E, dirence dönüşüyor. Üst e, şey ise ne onun ismi? E, direnç hattı ise e, şu kesişimden sonra desteğe dönüşüyor. Şimdi bu demektir ki ne demek oluyor bu? Ne demek oluyor? E, şu bölgeyi kırdıktan sonra artık daha geri gelmeyecek. Ama kırmayıp da hafiften bir geriye doğru gelir. Ondan sonra tekrar yukarıya doğru çıkar ise burayı geçtikten sonra burayı geçtikten sonra orta bölgeye doğru yürümeye çalışacak. Bunun derdi bu. Orta bölgeyi geçti. Tabii ki daha yukarıya bakacak. Ama yok, geçemedi. O zaman az önce söyledim ya, <clears throat> regresyon kanalının daha önceki ilk başlangıcındaki direnç olan hat artık desteğe dönüştüğü için bu bölgelerden bir yerlerden geri dönecek demektir. Bu da bizim için oldukça güzel bir şey. Olur da oldu kırdı. Şimdi olur da oldu kırdı. Ee, burada çok ciddi bir yerler var. Baya baya ciddi bir yerler var. Ee, biz günümüzde neredeyiz? Ağustos'lardayız. Değil mi? Ee, burada bir düzeltmeler yapacak demek ki. Ee, işte on iki Ağustos an itibariyle işte dört dolar seviyesinde bir yerlerde bir düzeltme yapacak. Ha bunu öyle bir günde çıkamazsa çıkabilir mi hocam? Yani olur, delidir, ne yapsa yeridir. Yani üç günde düşen dört günde de çıkar, beş günde de çıkar. Şimdi e, buralara çıkması halinde muhakkak bir düzeltmesi var. Orta direnç bölgesine doğru. Bakın çok güzel bir ekmek yatıyor derim o zaman. Şey nerede? dört dolar, beş dolar nerede? Geriye doğru indi. İşte sıfır kırk yani kırk sentler nerede? Yaklaşık yüzde doksanlık bir düşüş oluyor. Ha? Ona dikkat edin. yüzde doksanlık bir düşüş. Yani dört dolardan kırk sente inmesi demek yüzde doksan düşüş demek. E hocam yapar mı? Yapar. Daha önce yapmadı mı? yüzde doksan dokuz düştü.
Önceki düşüşlerine baktığımız zaman da L U N C'un e, aşırı vol-, volatiltif olmasından dolayı bu tarz inişlerini yaptığını söylemiştik. Hatta benim bir beklentim vardı hatırlarsanız, böyle bu zikzakları yapa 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 e, şey yapacak diyorduk. E, yirmi iki dolarlara kadar çıkacak. Uçtuk mu? Çok uçtuk. yirmi iki dolarlara kadar çıkacak. E, şuralarda bir yerlerde şu şekilde. Onu da çizelim. Buradan bir aşağıya inmesi söz konusu diyordum. Ciddi bir seviyeye, çok çok ciddi bir seviyeye e, inmesi e, olmaz diye bir şey yok. Ha, bu, şimdi burayı mesela buradan aşağı inmesi demek şu anlama geliyor. E, şu bölgede e, nedir? Ayın on yedi Eylül işte mesela yirmi bir dolarları, yirmi iki dolarları yakaladı. Bu bölgeden eğer aşağı geliyorsa o bahsettiğim yirmi iki dolardan aşağı geliyor demektir. E, orta direnci tekrar orta e, destek noktasını e, yukarıdan gelirken destek oluyor. Destek noktasını tarayıp e, buradan aşağıya saldığında işte size elli sentleri gene gösteriyor. altmış sentleri gösteriyor. kırk sentleri gösteriyor. Hocam peki yani ekmek var mı? Ekmek, ekmek çok. Ekmek deli gibi ekmek var. E, mesele şu. Bizim buradan şu çıkış e, dirençlerini, bakın kırmızı kırmızı bölgelerin hepsi e, dirençler bunlar. Bu dirençleri buradan kaldırdığımız zaman inşallah yakın bir zamanda e, şey yaptığımızda, e, kurtardığımız zaman e, güzel çıkışlar yakalayacağız inşallah. Yani benim temennim bu yönde, e, görüşüm de bu yönde. Yani hem temenni hem görüş olarak konuşuyorum. Daha önce o çıkışları ne yapmış? Bunlara da bakalım. E, şu bölgeyi mesela inceleyelim. Şu bölgeyi şöylece alalım. Şu şekilde alalım. Bakın şurada minik minik bir çıkışı var. Minik minik. Aynı bu minik minik çıkışı burada da yapmış mı? Evet yapmış. Ondan sonra tin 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 yukarıya doğru çıkmış mı? Çıkmış. Nereye kadar çıkmış? Bakalım nereye kadar çıkmış? Şurada bir düzeltmesi var çünkü. Şu direnç bölgesinde, kırmızı direnç bölgesinde bir düzeltmesi var. O zaman bu kırmızı direnç bölgesinde bir düzeltme yapabilir. Büyük ihtimalle yapabilir. Ee, Veya bu direnç bölgesini pas geçip şu yukarıda aralıklarda bir yerlerde yapabilir. Şu bölgede yapabilir. Yani e, şu büyük çıkış burada bariz bir şekilde nasıl başlattığı gözüküyor. Nasıl başlattığını ne demiştik? Şu bölgede minik minik bir, iki, üç gün yapmış bu hareketi. Bizde nasıl yaptı? Bizim burada kaç gündür yapıyor?
Bizim buraya da baktığımız zaman, değil mi? Ee, bir, iki, üç, dört, beş gündür yapıyormuş. Bakın üç gün, beş gün. Yani bir buçuk katı. Hatırlar mısınız? Ee, şey diye bir muhabbet vardı. Çıkış e, düşüşün e, yaklaşık bir buçuk katı zamanda e, gerçekleşiyor. Daha önceki e, ana çıkışlarda. E, hemen hemen onu uyguluyor. Tabii ondan sonra artık non-stop devam ediyor. Hemen hemen bu bağlamda gözüküyor. İnşallah çıkış başladı gibi gözüküyor. Ve bu çıkış e, bayağı iyi bir yerlere gelsin. E, o iyi yerler işte belli. E, direkt hiç durmadan çıkarsa, hani olur ya böyle bir deli bir şekilde çıkarsa e, dört beş dolarda tıkanıyor. Ama oraya e, zirve yapıp çıktığında, onu da regresyon kanalından gördük, değil mi? Bunu da regresyon kanalından gördük. Regresyon kanalı çok güzel çalışan bir kanal. Onu söyleyebilirim. Ee, yani böyle dik bir atış yapabilir mi? Yapabilir. Ama önünde bir, iki büyük engeli var. Çok ciddi engeller bunlar. Ee, birincisi kanalın içine girmeye çalışacak. İkincisi kanalın içine girdikten sonra bayağı bir tırmanacak. Çok tırmanacak. Ee, işte o bölgelere mesela girdiğinde e, geri dönüşler nasıl olur? Ne kadar olur? Ee, oradan mı geri gelir? Orta kanal, orta hattan mı geri gelir? O kırmızı olan. Ee, orta hattı geçip orada kalabilir mi? Eğer orada kalabilir ise e, yani onun üstünde e, normal mum çubukları veya Heikin Ashi'leri, bana göre Heikin Ashi biraz daha garanti gibi geliyor sanki. Heikin Ashi'yi dolu dolu onun üstüne atabilir ise inşallah non-stop yola devam. Yola devam ne kadar yola devam? Onu da söyledik az önce. Ee, ilk Bismillah zaten e, kafadan e, dört buçuk dolarlar, beş dolarlar gözüküyor. Ama e, bunu bunu böyle dimdik değil. Zaten dimdik hiçbir hareketi yok. Gelin bakalım, ona da bakalım. E, sert çıkışlarını nasıl yapmış? Sert çıkışlarını e, şeyden alıyor. Dipten alıyor. Şu hatta ve şu meyille çıkıyor. Evet. Şimdi bu meyili de alıyoruz. Bu tarafa doğru aktarıyoruz. Aynı birbirine paralel olması gerektiği için söylüyorum. Ondan sonra Uh-oh. Heh. Hemen bıraktık. Şimdi orta hatta geldiğinde elli üç senti var. Bu çıkış şekliyle. Çıkış şekliyle. Ama orta hattı pas geçip işte hani dedik ya burayı bu güçle, bu kuvvetle her neyle olursa işte ne bileyim Terraform laboratuvarlarından e, tamamen kurtuldu. Hiçbir bağı kalmadı. Ondan sonra e, ikinci bağ nedir? E, onaylayıcılar. İşte bugüne kadar hiç anmadığımız konulardan birisi. Doğrulayıcılar. Ondan sonra geliştiriciler. E, şimdi Genius Lab laboratuvarları bu konuda gerçekten güzel çalışıyor. Açık kodlu olmasından dolayı rahat çalışıyor. Herkesin gözü önünde çalışıyor. Tabii herkesin kabul edilebilmesi için validatör diye bildiğimiz doğrulayıcıların kabul etmesi gerekiyor. Validatörler de son zamanlarda cozuttular. Diyorlar ki abi bizi şey yapmayın ya. Ee, hani bizim daha önce olan arkadaşlar e, diyordu ya e, ya bizi ifşa etmeyin, ismimizi çok yayınlamayın. E canım ciğerim <laughs> zaten bilerek görerek geldik hep beraber buraya gelirken öyle gizli kaçak gel, girmedik ki. Ondan sonra grup içinde de dedik ki adımız sanımız belli insanlarız. Tamam eyvallah. Ama e, o konuda saygı duyuyoruz. E, ifşa etmiyoruz hiç kimseyi. Bu grubun içinde olanlar sadece biliyorlar e, kim olduklarını, birbirlerini e, dostane, neredeyse aile gibi artık birbirimizin acılarıyla üzülüyoruz, sevinçleriyle seviniyoruz. Yani bu bağlamda. E, fakat bu çıkış hattına e, baktığımız zaman rahat bir çıkış e, sergilenmesi söz konusu. Nereye kadar? Nereye kadar? Yani saçma sapan rakamlar gözüküyor. Görüyor musunuz? Ya gerçekten saçma sapan rakamlar. Olur mu? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Tek söyleyebileceğim şey bilmiyorum. İnanın çok garip rakamlar bu rakamlar. Yani böyle bir kırk bin dolarlar bilmem neler. Çok saçma. Ne olması lazım? Bunun olması için. Yani tabii şimdi şuradan e, şu bölgede bakarsak, şuradan düşünecek olursak, şu bölgede bakacak olursak yirmi dolar, efendime söyleyeyim, otuz centlik bir şeyin yirmi dolar olması neredeyse imkansızdı. Değil mi? altmış x.
Aynı şekilde yüz yirmi dolardan da sıfır olması imkansızdı. Ya bu imkansızları yapan bir varlık. Yani şeyler bilirler, e, doğum yapan hanımlar bilirler, veya bebişi olan beyler bilirler. E, doğum zamanında çocukların e, kalp atışları, normal kalp atışları çok yüksek oluyor. Hani yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz seksen atanları varmış. Yani biz seksen doksan attığımız zaman Allah bereket versin, şükür elhamdülillah diyoruz. yüz on yüz yirmiye çıkınca ne oluyor ya diyoruz. Ama doğum zamanındaki çocuklar, ki bu zaten doğum zamanından bahsediyoruz biz burada. İşte ana rahmine düştü. Ha, böyle pat diye geldi, ana rahmine düştü. Burada gelişti, gelişti, gelişti. Şimdi doğum zamanı geldi. E doğum zamanı geldiğinde e bu çocuk çıktı. Böyle abuk subuk şeyler yapabilir mi? Bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Biraz çok garip geliyor. Ben o yüzden çok aşırı temkinli konuşmakta fayda var diyorum. Ve <laughs> e, evet, e, doğru söylüyor. Yani Ömer'im yazmış oraya seksen bin dolarlara kadar tırmandı diyor. Doğru söylüyor. Bu da öyle bir ihtimal var. Fakat biz ihtimal var diye saçmalamayacağız tabii ki. Ha, ne yapacağız? Hemen hemen çoğumuzun elinde üç beş bin tane, otuz beş bin tane bir şeyler var. Yani milyon olarak konuşuyorum. Ee, böyle bir hal için hani bir milyon tane bırakırsınız bir köşeye. Öyle diyeyim artık. Yoksa hepsini toplayın da işte ne bileyim yirmi beş otuz bin dolarlara kadar bekleyin demek ne bana düşer ne de size. Çok absürt olur. Yani, yani tamam zaten bir, bir dolarlarda beş dolarlarda bir şeyler satılacak. Ee, biraz rahatlanacak, nefes alınacak, iyi nefes alınacak. Hem de öyle ufak tefek nefesler değil yani. Ee, at araba aldıracak. Ee, ama işin şey tarafına baktığımız zaman, e, esas kalan tarafına baktığımız zaman belki de yüzde onu gibi küçük bir rakam, yüzde doksanı e, yukarılarda bırakılıp, bizim yukarılarda işte seksen dolarlarda, yüz dolarlarda bırakılıp artık ondan sonra ne olur ne olmaz bilmediğimiz için yüzde onluk bölümüyle ya yukarı çıkarız ya da zaten o aşağı düşüyorsa düşsün deriz. Önemli değil deriz. Bu bağlamda bir şeyler oluşacak. Hayırlısı bakalım. Ama e, görüntü o. Sanki çıkışı başlattı. Ee, sorulardan birisi şuydu. E, hocam bu şey yapar mı acaba? Ee, onun ismi buradan aşağıya geriye düşme ihtimali var mı? Şimdi onu bize Onu bize e, şurası geriye düşme ihtimali yok diyor. Şu bölge. Şunu bir kaldıralım da rahat rahat çizelim. E, diyor ki bakın bunun diyor geriye düşme ihtimali yok diyor. O diyor iğneyi attıktan sonra diyor daha yukarıda kalıyor. Evet, bu da zaten yukarıda kalmış. Belki de ikinci dip yapmış ve yeşil de yakmış. Yeşil de yakmış. O zaman e, şurada bir düzeltmesi var. Değil mi? E, şurada bir düzeltmesi var. Tam şu köşede bir yerlerde bir düzeltmesi var. Bu da iğnenin olduğu bölgeye doğru. Oraya bir yaklaşalım. Şöyle. Bakın şurada küçük bir düzeltmesi var. <laughs> e, bu da bunun büyük iğnesi, büyük iğnesinin olduğu yerde düzeltme yapıyor. Orada küçük bir düzeltme yapıyor. Hani e, ekmek var mı yok mu tartışması için. E, bizimkine bakalım o zaman. Bizimkisi ne diyor? Bizimkisi ne diyor? E, şurada diyor şey başladı diyor. E, sancılandı diyor. E, onun ismi e, o iğne olayımız, değil mi? İğne olayımız şurada diyor. Tam şu bölgede diyor oldu diyor. Şimdi o zaman onun tepesinde miydi? Yanlış değilsem. Onun tepesinde, evet. Onun tam tepesinde bir yerlerden düzeltme yapıyor. Gel şimdi bizimkine bakalım. İşte bunun tepesi burası. Yani kabaca işte iki buçuk dolarlar seviyesinde. Biz de buna şey demiştik. dört yetmiş altı demiştik. Doğru. dört yetmiş altımız var çünkü. Ee, şurada meşhur bir dört yetmiş altımız var. İşte burada bir düzeltmenin gelmesi, burada bir tepkinin gelmesini bekliyorduk. Ondan sonra aynı şekilde aynı şekilde şeyle e, regresyon kanalı da bize bugün eğer yani bugün yarın öbür gün böyle diye uçarsa e, burada bir yerlerde bir düzeltme olacağını söylüyor. Regresyon kanalı da yani an itibariyle buralarda bir yerlerde düzeltme olacak diyor. Bunu regresyon kanalı üzerinden efendim grafiğin e, şu şey bandı e, neydi destek direnç bandı e, üzerinden konuşursak şu aralıkta, değil mi? Buralarda bir yerlerde işte yani maksimum burası. E, bu da bize neyi veriyor? İşte sekiz dolarları veriyor mesela. Yani bu, bu, bu aralıkta bir yerlere bir zirve yapıp oradan pat diye gelecek. Şimdi bugün sabahleyin küt diye çıkmayacağına göre benim tahminimi söylüyorum. yirmi üç Ağustos'a e, Buraya ulaşma ihtimali var mı? Var. Böyle bir ihtimal var. Şu dimdik çizgiyi gördükten sonra her zaman o ihtimal var diye düşünüyorum. Ama orada muhakkak bir düzeltme var. Ee, işte bu yedi sekiz dolarlarda. Bu düzeltmeyi şu şekilde yapıp işte yirmi beş sentlere kadar düşürüp ondan sonra tekrar bir daha yukarıya attığında e, kafadan bize bir e, yukarısı da muhtemelen şu olacaktır. yüzde doksan e, şu bölge olacaktır. İşte pardon. Kabaca yirmi dolarlar. Yani yirmi yirmi iki dolar seviyesinde bir yerler var. E, o bölgeye şey yapacak, ulaşacak diye düşünüyorum. E, ama ekmek yeme, meyve yeme konuları bu, bu bölgede. Yani tam tam olarak şu bölgenin içinde. Hangi bölgenin içinde? İşte şu bölgede bir yerlerde bakın. Şuralarda çok güzel ekmekler var. Tam bu bölgede. Çok güzel ekmekler var. Meyveler var. Ne diyorsanız işte kavun, karpuz, çilek, dağ çilekleri, her şey var. Ee, inşallah biz yanılmıyoruz. Ha bu süreç inşallah e, şuna evrilmez. E, şimdi bakın burada böyle bir meyille çıkıyor. Bir açıyla çıkıyor. Ondan sonra ve bu açıyı ta tepeye kadar götürüyor. E, şurada bir zıplama yapıyor. Ondan sonra e, burada tekrar düzeltiyor. Tekrar yine açısına devam edebilmek için. Devam edebilmek için. Yani onu çizelim mi? Çizelim. E, şuradan şöyle. Burada düzeltme dediğimiz şeyi yapıyor işte. Şurada düzeltme dediğimiz burada bir fırlıyor mu? Evet, fırlıyor. Sonra da onu düzeltmek için aşağıya iniyor mu? İniyor. İndiği yerden tekrar gene aynı hattı yakalayabilmek amacıyla devam ediyor. Yani çok aşırı şu e, çizgilerden, yani hep çizgi kelimesi de artık bizde antipati doğurmaya başladı ama bu hattan yukarıya fırladığında bilin ki düzeltme için geri gelecek. Muhakkak geri gelecek. Ee, ha nerelerden gelir? İşte onu da bize günlük bazda aslında gösteriyor. Yani bakın günlük bazda konuşuyoruz ha. Öyle dakikalık, saatlik değil. Ee, buralara hoplayan, zıplayan şeyler e, bize e, bilmiyorum güzel güzel meyveler yedirecekler inşallah. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Diyelim ve e, kayıtla ilgili olan bölümü kapatalım. Kaydı durdur diye bir şey vardı galiba, değil mi? Yanlış değilsem. Evet. Orada.